Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sophos Firewall'unuzda lisans yenilemesi yapacaksınız veyahut da yeni bir firewall alacaksınız. Karşınıza dört tip lisans çıkıyor. Bu lisansların birbirlerinden farkını sizlerle beraber göreceğiz. Öncelikle ben temel seviyede anlatacağım. Birden fazla sekmemiz var. Ee, bu videomuzda şöyle bir hazırlık yaptım ben. Bunların hepsini size tek tek bunlar üzerinden giderek anlatacağım. Karşımıza dört tip lisans çıkıyor. FullGuard, FullGuard Plus, FullGuard, Enterprise Guard Plus, Enterprise Guard. Bu lisansların içerikleri tabi biraz daha ayrıntılı. Onlara biraz önceki sekmelerde anlatacağım. Öncelikle şu yeşille göstermiş olduğum dört tane kısım var. dört özellik. Hepsine standart olarak geliyor. Ekstra FullGuard Plus'la Email Protection, Web Protection, Sandstorm gibi özellik geliyor. FullGuard'da Sandstorm çıkıyor. Plus dediğimiz zaman içine Sandstorm özelliği giriyor. Yani temel olarak aslında lisansların birbirlerinden farkı şu Email Protection ve Web Protection. En çok satan lisanslardan bir tanesi Enterprise Guard. Bu lisans çok satılıyor. Satılmasının sebebi çoğu firmanın içeride e-mail server'ı tutmaması ve e, web server veya da I S S içeride bulundurmamaları. Gelelim özelliklerine. Önce yeşil olan tüm e, lisans tiplerinde gelen özelliklerinden bahsedeyim. Base Firewall. Bu Base Firewall özellikleri temel firewall özellikleri, V P N ve virus özelliklerinden e, içeren bir özellik. Bunun için lisans gerekmiyor. Aslında bunu farklı bir renkte gösterseydik olurdu. Bunu şu şekilde mavi ile gösterelim. Bu herhangi bir lisans gerektirmeden firewall donanım cihazını aldınız. Lisansınız bitti. Bu temel firewall ve V P N virus özelliklerini kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bunun dışında geri kalan şu üç özellik lisansla beraber geliyor. Network Protection, I P S, Heartbeat özelliklerini içermekte. Bu Network Protection özelliğinin ayrıntılarına farklı bir videoda inerim. Ee, hangi özellikleri içeriyor, bunun içine de değinmek değiniyor, e, gerekiyor. Bunun dışında Web Protection özelliği var. Bu da U R L Filter, Application Filter, Antivirüs özellikleri gibi özellikleri içeriyor. Bu da yine tüm lisanslarla beraber gelen özellik. Ee, Enhanced Support var, yani yurt dışı desteği, gelişmiş destek de diyebiliriz buna. Bu da e, yine tüm cihazlarımıza geliyor. Tabii siz yurt dışından değil de yurt içinde bunun Türkiye distribütöründen veya almış olduğunuz bayi üzerinden bu desteği alıyorsunuz. E, artı bu lisansları alırken önemli şey şu. E, sizin buradaki yurt dışı desteği değil de e, ya da Türkiye'deki bunu getiren distribütör değil de aldığınız bayiden e, iyi bir destek alabilmeniz lazım. O çok önemli çünkü her an telefonu kaldırdığınız zaman karşıda ulaşabileceğiniz birisinin olması gerekiyor. E, bu kısım bu şekilde. Şimdi gelelim diğer lisansların farklarına. Yani basite indirgedim elimden geldiğince lisanslama tiplerini. Çünkü E, bir cihaz alacaksınız, zaten birçok işiniz var sizin. Genelde I T departmanı, bilgi işlem sorumlusu veya uzmanı veya müdürü her neyse. E, birçok işin arasında bir de karşınıza bu lisans yenilemede dört farklı lisans tipi çıkıyor. Aradaki farkları anlamaya çalışıyorsunuz. Hangi lisansı almalıyım vesaire gibi özel, karşınıza birçok özellik çıkıyor. Şimdi Enterprise Guard lisansı bakın şu üç temel özelliği içeriyor ve Base Firewall özelliği zaten hepsinde geliyor. Gelelim şu sonradan eklenen özelliklere. Ee, Enterprise Guard Plus var bir de. Plus almanıza gerek var mı? İçeride mesela Sophos'un endpoint'ini kullanıyorsunuz veya herhangi bir Kaspersky, ESET gibi bir antivirüs yazılımınız var. Sandstorm e, özelliğini içermemesine gerek kalmayabilir. Hatta e, Sophos'un endpoint'ini kullanıyorsanız bunu genellikle pek önermiyorlar almanızı. Bu ne işe yarıyor? Mesela bir exe dosyası indireceksiniz internetten. Son e, kullanıcı veya siz, hiç fark etmez. Şirketinizde birisi bir exe dosyası indirdiği zaman direkt bilgisayarınıza iner. Bu özellik eklenince öncelikle indirmiş olduğunuz dosyayı gidiyor Sophos'un bir client serverında açıyor. Ee, daha sonra bunu orada çalıştırıyor. Tabii bu söylediğimiz işlem saniyeler cinsinde oluyor. Çok hızlı olan işlemler. Bakıyor, herhangi bir burada bir analiz işlemine tabi tutuyor yapay zeka ile. Herhangi bir problem yoksa sizin indirmenize izin veriyor. Yoksa tabii yoksa indiriyorsunuz, varsa o engele takılıyor, filtreye. Bu özelliği de açmak çok basit. LAN'dan WAN'a kurallarımız var ya, orada bir özellik var tik. Onu işaretlediğimiz zaman e, LAN'dan WAN'a, yani içeriden dışarı çıkan kullanıcılarımız e, veyahut da hani dışarıdan bir şey indirdiğiniz zaman bu özellik etkinleşiyor. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Şimdi gelelim e, şu FullGuard'la FullGuard Plus'ın. Plus'larda dediğim gibi sadece şu özellik ekleniyor. Bunu da hatta farklı bir renkle işaretleyebiliriz. Şöyle sarıyla gösterelim. Bu özellik Plus'larda gelen bir özellik. Şöyle güzel bir tablo oldu. Şimdi FullGuard ve Enterprise Guard'ın özel farklarına bahsedelim. Aslında iki tip lisansımız var. Şu ikisi diyebiliriz. FullGuard lisans kullanıyorum ben aslında. Ee, kendim bunu aldım ilk alırken. Maliyet anlamında uygun geldi. Bu arada Sophos hani çok illa alın dediğim bir firewall değil. Aynı fiyat olsa mesela e, karşılaştırmak gerekirse FortiGate ile Sophos aynı fiyatla bana gelse ben FortiGate'i daha önce test ettim. Bir demo yapmıştım. üç aylık kullanımım oldu. Çok beğendim. Epey de bir özelliklerini böyle karıştırdım ettim. Kullanım kolaylığı açısından Forti benim, hani benim daha önceliğimdi. Şimdi FullGuard almamın sebebini nasıl bağlayacağım buraya, bu konuya? Ee, ben normalde FortiGate alacaktım. Onaylandı vesaire. Daha sonra FullGuard lisansıyla beraber bana Sophos geldi. Çok büyük bir indirim yaptı. Normalde vermiş olduğu teklifi üzerinden e, yani inanılmaz derecede bir indirim yapınca ne yaptık? Orayı bırakıp Sophos'ta devam etmek kararı aldık. Temel olarak tüm firewall'lar aynı işi yapsa da hani bakıldığı zaman segment segment. Onları da şu Gartner raporunda açıkladım. Tabii şu kısmı bitirelim, ondan sonra oraya geçelim. Email Protection ve Web Protection özellikleri. Enterprise Guard Plus özelliğini ben almadım, kullanmadım ama e, bu da gelen bir özellik. Siz kendiniz karar verip araştırıp hani detaylıca bir üzerinde düşündükten sonra Plus'a gerek var mı yok mu? Bir de teklif alırsınız, karşılaştırırsınız. Mesela Enterprise Guard almaya karar verdiniz. Enterprise Guard'ın üç yıllık mesela lisans fiyatını sorun. Bir de Plus eklenince bir de bunun fa- farkını sorun. E, fiyatı şu, e, Sandstorm özelliği etkiliyor çünkü bu cloud'da çalışan bir özellik. Siz Sophos'un bir server'ını işgal ediyorsunuz. Fakat e, FullGuard'la Enterprise Guard'ın arasında çok büyük farklar olacağını düşünmüyorum. Onun sebebi de firewall üzerinde sadece bir özelliğin açılması. Hatta baktınız, şunu aldınız diyelim. Siz teklifini aldınız bunun. E, şunu da biraz daha fiyat anlamında yakınsa zorlayabilirsiniz. Enterprise Guard lisansına belki FullGuard alabilirsiniz. Tabii ki Email Protection özelliği geliyor. Bunun içinde e, antivirüs, D L P gibi özellikler var detaylı. Buna sonra ineriz. E, içeride bir mail sunucunuz yoksa bunu kullanmanıza gerek yok. E, çünkü hani e, bu özellik içeride bir Exchange sunucusu veya da içeride bir e, farklı bir mail sunucusu kullanıyorsunuzdur. Alırsınız. Ama dışarıdan bir hosting hizmeti, Office üç yüz altmış beş, Yandex gibi hizmetler kullanıyorsanız veya Google'ın mail hizmetini kullanıyor olabilirsiniz. Microsoft'un mail hizmetini kullanıyor olabilirsiniz. Hosting firmasından mail hizmeti alabiliyorsunuz. Buna gerek kalmaz. Daha sonra Web Server Protection var. Bu da içeride bir web server, yani I S P sunucunuz varsa bir e, web server'ınız yine dışarıdan almıyorsanız hosting hizmeti şeklinde bunu da içine dahil edebilirsiniz. Fakat dediğim gibi en çok satan lisanslardan bir tanesi bu. Farklı özellikleri var. Ee, şey Sophos'un yine kendi içinde. Bunlar da farklı bir zamanda değiniriz. Hatta notlar almıştım ama bu notlar bu kısımla ilgili değil. Yani şuradaki notlar. Temel olarak farklar bu şekilde. Yani minimum e, minimuma indirdim burada. Biraz daha sadeleştirerek bir şey hazırlamaya çalıştım size daha anlayabileceğiniz cinsten. Şimdi benim yaptığım tablonun dışında bir de Sophos'un hazırlamış olduğu bir tablo var. O da bu şekilde. Yine FullGuard Plus, FullGuard, Enterprise Guard, Enterprise Guard. Biraz daha bunu da sadeleştirebilirdik yine üstünde. Bakın, görmüş olduğunuz gibi Network Protection her, hepsinde var. Web Protection hepsinde var. Bunun dışında gelişmiş destek, Enhanced Support, bu üçü yani şu e, Enterprise Guard'ın için içerdiği hepsi şunlar da içeriyor. Plus eklenince dediğim gibi Sandstorm özelliği geliyor. E, Full Guard'a geçince, Enterprise'dan Full Guard'a geçince e-mail ve Web Server Protection özellikleri geliyor. Şimdi bunların açıklamalarına değinelim sizlerle beraber. Şurada burada şöyle bir şey var. E, görmüş olduğunuz gibi tüm sayfa İngilizce. Buraya İngilizcesi çok iyi olmayan arkadaşlar baktığı zaman bazı kısımları anlayabilir, anlamayabilir. O yüzden bu kısmı da Türkçe'ye çevirdim. Total e, Product Plus diye bir lisanslama tipimiz var. Aslında bu lisanslama tipi değil de e, Total Product ve Enterprise Product diye ayırmışlar bunu. Total Product dediğimiz şey toplam koruma e, anlamına geliyor. Enterprise Product ise kurumsal koruma anlamına geliyor. Aralarındaki fark ise şu. Total Product'ta e, şey geliyor. Yani toplam koruma ya da tüm koruma anlamında düşünebiliriz Total Product'ı.
Email Protection ve Web Server Protection özellikleri geliyor. Ee, bu Email Protection ve Web Server Protection özellikleri Enterprise Guard'da yok. Onları çıkarmışlar kurumsal korumada. Bir de sonlarına Plus eklenmiş. Bakın Total Protect Plus var, Total Protect var. Bunların farkı da yine az önce anlattığım gibi Sandstorm Protect'ın birinde olup birinde olmaması. Yani Plus dediğiniz zaman iPhone'da nasıl Plus olunca ekrana bir tık büyüyor. Başka hiçbir farkı yok. Bunda da sadece içine Sandstorm özelliği ekleniyor. Bu da e, kum fırtınasının anlamına geliyor İngilizce'de. Yani şu kısmı anlamışsınızdır muhtemelen. Bu kısmı geçelim. Şöyle bu kısmı da yeşille gösterebiliriz. Şimdi gelelim bu kısma. FullGuard Plus var. FullGuard, Enterprise Guard. Bunları az önce anlatmıştım. Bunun da Türkçesiyle FullGuard tam koruma, Enterprise Protect ise kurumsal koruma. Ee, kurumsal koruma Plus dediğimiz zaman kurumsal koruma ve daha fazlası veya artısı gibi düşünebilirsiniz. FullGuard tam koruma e, ya da full koruma ve daha fazlası, yani artısı anlamına geliyor bu kısımda. Şunları da yeşille işaretleyelim. Bu kısmı da anlattık. Onun dışında bakın şurada e, Total Protect Plus, Total Protect, bu başlıklardan bahsettik. Appliance diyor. Appliance dediğimiz şey cihaz donanımla beraber satılması. Biliyorsunuz ki Sophos'u e, siz sanal bir sunucu üzerinde kurabiliyorsunuz. Mesela atıyorum data center hizmetinin üzerinden faydalanıp bir hosting hizmeti veriyorsunuz. Burada tutup da cihazı e, veri merkezine götürmenize gerek kalmadan sanal olarak kurabilirsiniz. Yani donanım fiziksel olarak cihaz ne iş yapıyorsa sanal olarak kurduğunuz zaman da yine aynı işlemleri yapıyor. Yani sanal olarak çalıştırabiliyorsunuz bir sanal sunucu üzerinden. Herhangi bir fiziksel cihaz alıp kabinetinizde yere işgal etmesine gerek kalmaz. Bunlar da özelliklerimiz de az önce anlattığımız Network Protection, ağ koruması, Web Protection, web koruması, Email Protection, e-posta koruması, Web Server Protection, web sunucusu koruması, Sandstorm, kum fırtınası anlamına geliyor. Enhanced Support ise gelişmiş destek anlamına geliyor. Bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi şöyle bir tablo daha var. Onu da sizlerle paylaşayım. Ee, bakın Base Firewall özelliği tüm lisanslarda var. Burada FullGuard ve Enterprise Guard e, lisanslama modelleri var. Enterprise Guard Plus'ı göremiyorsunuz. Şöyle biraz daha büyüteyim. Genişçene bakalım sizlerle beraber. E, hatta bunun üstünde işaretleme yapmak gerekirse bunu da nasıl yapabiliriz? Şöyle print screen yapıp şurada inceleyelim. Bakın Base Firewall özellikleri hepsinde var. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki. Bu firewall'un içinde gelen standart özellikler diye düşünebilirsiniz. Daha sonra Sandstorm özelliği. Bu farklı e, yani Plus olduğu zaman bu özellik geliyor. Dediğimiz gibi bu da indirmeden önce indireceğiniz şeyleri kontrol edilmesi anlamına geliyor bir sanal sunucuda.
Evet, Enterprise Guard lisansı. Bu neyi içeriyor? Network Protection ve Web Protection. Bunun üstündeki lisanslar FullGuard lisansların tamamı bunları içeriyor. Bu Enterprise Guard lisansının içerdiği her şey FullGuard'da da vardır. FullGuard Plus'ta da vardır. Yani aslında bizim Enterprise Guard'la FullGuard olmak üzere iki tip lisansımız var. Burada bakın şu network, bunlar da ayrıntısı da az önce size bahsedeceğim dediğim şey vardı ya, hatta farklı bir videoda şu içerikleri tek tek açarız. Web Server Protection dediğiniz zaman şu üç özellik. Network Protection dediğiniz zaman şu dört özellik. Şimdi Email Protection ve Web Server Protection. Bunlar FullGuard'ın içerisinde olanlar. Yani şu görmüş olduğunuz beş özellik ise FullGuard'a geçtiğiniz zaman sizinle beraber gelecek özellik. Hatta dört özellik diyebiliriz. Yanlış olmasın arkadaşlar. Şu dört özelliğimiz, çünkü e, loglama ve raporlama özelliği base lisansta lisans olmasa bile kullanılabilecek özellik. Sadece dört tane özelliğimiz geliyor onlarla beraber. Şimdi videoyu bitirmeden önce size şundan da bahsedeyim. E, ben Sophos'un burada lisanslama tiplerini anlattım ama tamamen Sophos e, herhangi benim sponsorum veya farklı bir durum yok aramızda. O yüzden ben burada açık, <laughs> şeffaf bir şekilde bu firewall'lar arasındaki farkları da söyleyeceğim size. Şimdi burada Gartner raporları var. Gartner bunları neye göre hazırlıyor bilmiyorum. Belki e, Gartner'a e, bir sponsorluk durumu vesaire olursa adam bunu üst sıraya taşıyabilir. Fakat e, genellikle kurumların itibar ettiği bir rapor. Çoğu bilişim firması bunu öne sürer. E, ve hani dünyada itibar gören bir raporlama şirketi gibi düşünebilirsiniz. E, şimdi bu tarafta Complete of Vision demiş. Yani bu neye? E, Completeness of Visions. Bu vizyon bütünlüğü, yani yatayda vizyon bütünlüğü artıyor. Yukarı doğru ise ability to execute. Yani bu ne demek? E, yürütme yeteneği. Şimdi ben zaten üstlerinde Türkçesiyle de yazdım. Bunları birlikte bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi Leaders kategorisinde kimler var? Ee, dört tane oyun, üç tane firma var. Daha sonra bakın bu iki bin yirmi, bu ise iki bin on dokuz raporu. Ee, baş kısımda sol tarafta iki bin, e, şöyle videoyu durdurayım. Şimdi buradaki ayrımlar şu şekilde. Yatayda dediğim gibi şöyle okla gösterirsek Completeness of Vision diye bakın şöyle yataydan soldan sağa doğru, hatta biraz daha büyütelim. Şu şekilde vizyon değeri artıyor. Yukarı doğru ise ability to execute, yani yürütme yeteneği artıyor. Yürütme yeteneği bizim için çok önemli. Vizyon bütünlüğü de önemli ama en çok genelde biz Ee, hani burada neye dikkat ediyoruz? Yürütme yeteneğine. Yukarı doğru da bakın yürütme yeteneği artıyor. Ee, dört kutucuğa bölmüşler. Bu dört kutucuğa da farklı isimler verilmiş. Bakın şurada Challengers, Leaders, Niche Players ve Visionaries diye. Ee, şimdi bakın ilk Leaders kutucuğuna baktığımız zaman iki bin on dokuz bakın şuradaki görünüyordur. Burada ise iki bin yirmi tablosu. iki bin yirmide Leaders'lar kısmında Palo Alto, FortiGate ve Checkpoint kalmış. Palo Alto kullanmadım. FortiGate kullandım dediğim gibi. Checkpoint de kullanmadım. Genelde bu üç firewall bankalar tarafından tercih edilir. Checkpoint en çok hani kurumsal büyük yapılarda yine kullanılan fa-, firewall'lardan bir tanesi. Palo Alto, Fortinet'te bunlar Fortinet, yani Fortinet bir aslında markanın adı. FortiGate onun altındaki firewall ürünün ismi. Ee, bu üçü kalmış. Daha önce tabii Cisco varken Cisco nereye geçmiş? Challengers yani meydan okuyucular kısmına geçmiş. Dediğimiz gibi şöyle geriye alalım komple hepsini. Ee, birinci kutucuyu işledik. Yani iki bin yirmide üç tane firewall markası kalmış. Dediğim gibi hani ben de Palo, e, FortiGate veya Palo Alto tercih ederdim. For-, Palo Alto'nun tamamen farklı bir yapısı da var. Liderler kategorisinde zaten. Fortinet'te de yine biraz daha e, yönetilebilirlik. Tabi buradaki değerlendirme şöyle olmalıdır. Siz burada Palo Alto, FortiGate veya Checkpoint alıp bunun e, ayarlarını düzgün yapmazsanız bu liderler kategorisinde olmaz. Yani en önemli şey ne biliyor musunuz? Sizin en iyi hakim olduğunuz firewall. Yani Sophos'u aldınız, Fortinet'ten daha iyi yöneterek, e, güzel bir şekilde kurgulayarak ayarlarını yapabilirsiniz. Yani ya da iyi bir destek alıyorsanız ya da FortiGate aldınız. Desteğini iyi alabileceğiniz bir firmayla anlaştınız. İstediğiniz zaman telefon açacaksınız, ayarlarını yapacaksınız. Aklınıza takıldığı sorular sorabileceksiniz. O zaman hani Fortinet öneririm. Sophos da bunu sağlıyorlarsa Sophos da önerebilirim. Tabi burada fiyat da önemli. Siz ne kadar bütçe ayırdınız. Challengers kategorisinde ise ne kalmış? Cisco, Juniper ve Huawei. Daha sonra vizyon kısmına baktığımız zaman daha çok vizyon sahibi olanlar Forcepoint ve Sophos kalmış. Yani geçen sene de iki bin on dokuz aynı. Küçük oyunculara bakıldığı zaman burada farklı birçok marka var. Ee, bunların kimini belki siz kullanıyor olabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Dilimin döndüğünce. Biraz pelteyimdir bu arada, dilim döndüğünce dediğim dakika kastım bu. Şimdi arkadaşlar sizin de burada belirtmek istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Ben dediğim gibi benden daha çok bilenler vardır mutlaka aranızda. Ben çıkardığım notlar üzerinden hazır çıkarmışken, e, paylaşayım dedim ki daha fazla insan faydalansın. E, eğer bir firewall yenilemeyi düşünüyorsanız, e, ben size yorum kısmının altında bir mail bırakayım. Hatta şöyle mail adresimi bırakayım. mustafa kum y t et gmail nokta com. Mustafa Kum'un sonunda Y T var. Buradan bana ulaşıp, e, hani bir yerden teklif de almış olabilirsiniz.
Fakat desteğini vereceğine inanmıyorsunuzdur. Ben de elimden geldiğince destek verebiliyorum. Biz de bunun e, hem Sophos olsun hem FortiGate olsun satışlarını e, yapabiliyoruz. Yani eğer ihtiyaç duyarsanız buradan mail atıp bir tekliflendirme sürecine girebiliriz. Satışını yapabiliriz. Hani destek konusunda aklınıza takılan herhangi bir problem olmaz. Hiç bilmiyor olabilirsiniz. E, firmanız büyük veya küçük olabilir, fark etmez. Bu konuda her türlü desteği veririz. Sıkıntı da olmaz eğer e, aklınızda bir takılan bir konu varsa. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.